Samm Market'ten herkese merhaba, ben Çağan Çelik. Hobi elektroniğinde en sık kullanılan parçaları üzerinde barındıran ve Türkçe açıklamalarla bunları nasıl programlayacağınızı size öğreten bir set bakıyorsanız bu video sizin için arkadaşlar. Bahsettiğim ürün Samm Market'in yeni çıkardığı Pico deney seti. Bu tür setlerin Arduino versiyonlarını piyasada sıkça görebilirsiniz ancak Raspberry Pi Pico yeni çıkan ve donanım özellikleri Arduino'dan çok çok farklı olan bir mikrokontrolcü kart. Dolayısıyla bu set Raspberry Pi Pico için sıfırdan tasarlandı. Atölye Ankara ekibi tarafından SAMM Market için tasarlanan bu set üzerinde hangi parçaları barındırıyor birlikte bakalım. Gördüğünüz gibi Raspberry Pi Pico burada setin kalbinde duruyor ve istendiğinde çıkarılabiliyor. Ve tüm set Raspberry Pi Pico'dan aldığı güçle besleniyor. Herhangi bir adaptör falan kullanmıyorsunuz. Bu arada bu setle hobi elektroniğini öğrenmeyi kolay yapan şeylerden birisi de tüm bağlantıların otomatik yapılmış olması. Yani kart üzerinde her şey lehimli duruyor. Sizin tek yapmanız gereken bunları nasıl programlayacağınızı öğrenmek. Yani tüm ilginizi programlamaya yoğunlaştırabilirsiniz. Sol üst kısımda iki çarpı on altı karakter bir L C D ekranımız var. Bu mavi ekran üzerinde beyaz karakterler gösterebiliyor. Bu ekranda diğer sensörlerden aldığınız bilgileri gösterebilirsiniz ki birazdan bununla ilgili bir örneğimiz olacak. Sağa baktığımızda H C S R beş yüz bir kızılötesi hareket sensörümüz var. Bunu örneğin bir hırsız alarmı yapmak için kullanabilirsiniz. Onun da hemen altında H C sıfır beş Bluetooth modülünü görüyoruz. Akıllı telefonlarınızla ya da diğer Raspberry Pi Pico deney setleriyle kablosuz haberleşme istediğiniz projelerinizde bunu kullanabilirsiniz. Aşağı baktığımızda üç renk gösterebilen R G B L E D, ışık sensörü yani L D R ve hemen onun yanında buzzer yani zilimiz var. R G B L E D'e ek olarak bir de bazı projeleriniz için trafik lambası tadında kırmızı, sarı ve yeşil ayrı L E D'ler konulduğunu görüyoruz buraya. Bu arada devre tasarımı bana gerçekten çok hoş geldi. Parçalar birbirinden beyaz çizgilerle belirgin bir şekilde ayrılmış ve altına ne oldukları açıklayıcı bir şekilde yazılmış. Bu tür hazır setlerin bir diğer güzel yanı da e, yanlış kablolama sonucu oluşabilecek ya da yanlış lehimleme sonucu oluşabilecek sorunlarla uğraşmıyorsunuz. Benim bir kez başıma gelmişti. Bütün gün bir kablosuz modülün niye çalışmadığını anlamaya çalıştım. Tek yapmam gereken bir kabloyu çıkarıp başka yere takmakmış. Olabiliyor bazen böyle şeyler. Dediğim gibi programlamayı öğrenmek ve sadece programlamaya odaklanmak isteyenler için güzel. Devam edersek trafik ışıklarının yanında bir potansiyometre var ve bunun ne kadar çevrildiği bilgisi analog olarak Raspberry Pi Pico'ya raporlanıyor ve siz de bunun karşılığında Pico'ya işler yaptırabiliyorsunuz. Sol alt köşede on ikili tuş takımımız ve onun hemen yanında daha büyük üçlü tuşumuz var. Şifreli kapı benzeri sayı girmenin gerektiği projeler için bu tuş takımları faydalı olabiliyor. Tuşların sağında stepper motorumuz var ve bu motor kontrolcüsüyle birlikte buraya konulmuş tabii ve tüm bağlantıları yapılmış. Bu stepper motor az güç harcadığı için Raspberry Pi Pico üzerinden güç verilmeye müsait, yani bir endişeniz olmasın bu konuda. Son olarak H C S R sıfır dört ultrasonik mesafe sensörü setin sol alt kısmında bulunuyor. Zaten işlevini düşündüğünüzde sadece kenara koymaya müsait bir parça bu. Evet, donanım sadece denklemin bir tarafı. Yazılım kanadına baktığımızda dokümantasyonun oldukça geniş ve kodlardaki Türkçe açıklamaların yeterli olduğunu düşünüyorum. Setin GitHub sayfasında tüm parçalarla ilgili örnek kodlar bulunuyor. Dolayısıyla kafanızdaki projeyi hayata geçirmek için bu örneklerden faydalanabilirsiniz. Olduğu gibi kopyalayıp yapıştırabilirsiniz eğer işinizi görüyorsa ya da istediğiniz kısımları değiştirip projenize göre uyarlayabilirsiniz. Bu sebeple bence Türkçe açıklamalar fazlasıyla önemli. Şimdi gelin buradaki örneklerden biri olan ultrasonik mesafe sensörüyle mesafeyi ölçüp L C D ekran üzerinde yazdırma örneğini birlikte Pico'muza yükleyelim. Öncelikle bunun için ürünün GitHub sayfasına gidip kodları indirmemiz gerekiyor. Sağ üstteki yeşil kod tuşuna tıklıyoruz ve Download Zip'i seçiyoruz. Daha sonra inen sıkıştırılmış zip dosyasının içindeki kodları ayrı bir klasöre çıkarıyoruz. Şimdi L C D ekranı kullanacağımız için bunun sürücülerine ihtiyacımız olacak. Bunun için L C D klasörü içinde bulunan library klasöründeki bu iki dosyayı da yüklememiz gerekiyor Pico'ya. Bunlar L C D alt tire A P I nokta P Y ve Pico alt tire I kare C alt tire L C D nokta P Y dosyaları. Evet, dosyalarımızı belirlediğimize göre Pico'muzu programlamaya hazırız. Ama öncesinde Raspberry Pi Pico'ya en güncel MicroPython firmware'ını yüklemenizi öneririm. Bunun için video açıklamalarını sizin için koyduğum linke tıklayarak ilgili dosyayı indirin. Ardından Pico üzerindeki boot cell tuşuna basılı tutarak micro U S B kabloyu takın. Bu işlemin ardından Raspberry Pi Pico bilgisayarınızda yüz yirmi yedi megabaytlık bir flash disk sürücü gibi tanınmış olmalı. Az önce indirdiğiniz dosyayı bu sürücü içine sürükleyip bıraktığınızda firmware güncellenecektir. Ben Pico'yu programlamak için Thonny editörünü kullanıyorum ve size de bunu öneririm. Bunu thonny nokta org adresinden indirebiliyorsunuz ve Türkçe dil desteği de mevcut. Thonny'yi ilk çalıştırdığınızda araçlar ve seçenekler menülerini izleyip karşınıza çıkan penceredeki yorumlayıcı sekmesine tıklamanız gerekiyor. Burada bir liste göreceksiniz. Bu listeden MicroPython parantez içinde Raspberry Pi Pico'yu seçmeniz gerekiyor. Bunu onayladığınızda Thonny penceresinin altındaki konsol kısmında MicroPython sürümünüzü ve kullandığınız donanımı, ki bizim donanımımız Raspberry Pi Pico, Pico'nuzu görmeniz gerekiyor. Bunu görüyorsanız her şey yolunda ve kodlamaya hazırsınız. Şimdi projemiz için ayırdığımız üç dosyamız var. Bunlardan ikisi ekranın kütüphane dosyası, biri de projemizin dosyası. Bu üç dosyayı da ayrı ayrı Pico ile açıyoruz ve dosya farklı kaydet menülerini izleyerek Raspberry Pi Pico içine kaydediyoruz. Kütüphane dosyalarının orijinal isminde kaydedildiğinden emin olun. Mesafe sensörü kodunu çalıştırdığımızda hem konsolda hem de L C D ekran üzerinde uzaklık bilgisinin görüntülendiğini ve saniyede bir güncellendiğini görebilmeniz lazım. Evet, işte her şey bu kadardı. Umarız SAMM Market Pico deney seti hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Ürünle ilgili kafanıza takılan sorular ve karşılaştığınız problemlerle ilgili yorumlar kısmını kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben Çağan Çelik, SAMM Market'te bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.